Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu çalışmamızda sizlere büyük filozof İbn Rüşd'ü anlatacağım. Hayat hikayesini anlattıktan sonra arkadaşlar başka videolarda parça parça İbn Rüşd'ün felsefesine de değineceğiz. Çünkü çok önemli bir filozof. İslam dünyasının, daha doğrusu Doğu medeniyetinin yetiştirdiği son büyük filozof diyebiliriz kendisi için. Onun asıl önemi ise vahiy ile aklın uzlaştırılmasında ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışan yine son filozof diyebiliriz kendisi için e, İslam dünyasında. İzninizle başlayalım. İbn-i Rüşd bin yüz yirmi altı yılında Kurtuba'da dünyaya geldi. Kurtuba'nın hukuk, siyaset ve idari alanlarda önemli görevler üstlenmiş ünlü ve entelektüel bir ailesine mensuptu kendisi.
Kendisi gibi babası da Ebu'l Kasım Ahmet ve dedesi Ebu'l Velid Muhammed de Kurtuba'da kadılık yapmışlardı. Ayrıca dedesi Kurtuba Camii'nin imamı idi. Büyük düşünüre adını veren ve Endülüs'te Maliki mezhebinin önde gelen ünlü fakihlerinden olan dedesinden ayırt edilmek üzere ona torun anlamına gelen El-Hafid denmiş. Aristoteles'in eserlerine yazdığı şerhlerden dolayı da İslam dünyasında Şarih ve Latin dünyasında Commentator unvanıyla tanınmıştır. Dedesinin vefatından bir ay önce dünyaya gelen İbn-i Rüşd, babasının ve dedesinin yolundan giderek ilim mesleğine intisap etti. Devrinin entelektüel modeline uygun olarak kelam, fıkıh ve Arap edebiyatı alanında bilgisini geliştirdi. Önce babasından dini ilimleri öğrendi. Hafız Ebu Muhammed İbn Rızk'tan da fıkıh okudu. Endülüs'te adet olduğu üzere İmam Malik'in El Muvatta isimli eserini ezberledi. Ebu'l Kasım İbni Beşkual'den hadis ve usulü fıkıh okudu. Kadı Ebu Bekir İbnül Arabi'nin öğrencilerinden Ebu Cafer Harun ve Valensiyalı Ebu Mervan'dan da tıp ve matematik öğrenimi gördü. Ayrıca Ebu Mervan İbni Meserre, Ebu Bekir İbni Semhun ve Ebu Cafer İbni Abdülaziz gibi hocalardan dersler okudu. Ebu Cafer ile Mazeralı Ebu Abdullah'tan da icazet aldı. İbn-i Rüşd'ün çocukluğunda kısa bir süre de olsa İbn-i Bace'den ders almış olması ihtimali de vardır. Bundan bir müddet sonra İbn-i Tüfeil ile tanışacak olan İbn-i Rüşd, bin yüz altmış dokuz yılında onun tarafından Sultan Ebu Yakup Yusuf İbni Abdülmümin'e takdim edilecektir. Prensliği döneminde hayatının büyük bir bölümünü Endülüs'te geçen Ebu Yakup Yusuf, buradaki geniş ve zengin kültür muhitinden etkilenmiş, bilahare İbn Tüfeil gibi büyük bir düşünürün sohbetlerinde bulunarak bilim ve felsefeye merak sarmıştı. Bu amaçla devlet işlerinden arta kalan zamanlarında gerekli gördüğü felsefi kitapları temin edip okumaya çalışmıştı. Felsefeden sonra tıp ilmiyle ilgilenmiş ve Ali İbni Abbas el-Mecusi'nin Kitabul Meleki isimli eseri başta olmak üzere muhtelif tıbbi kitapları tetkik etmişti. Tabiatıyla metafizik ile de ilgilenen hükümdar bu konularla ilgili bütün kitapların toplanarak sarayında bir kütüphane kurulmasını istemişti. Bazı yazarlar bu kitaplığın Emevi hükümdarlarından ikinci Hakem'in kütüphanesine eşdeğer zenginlikte olduğunu bildirmektedirler. Bu bilim ve felsefe merakı sonunda hükümdarı Aristoteles'in eserlerini incelemeye yöneltir. Ancak Aristoteles'in çok ağır olan üslubunu anlamakta zorluk çektiği için İbn Tüfeil'den onların özetlenerek muhtevasının kolay anlaşılmasını sağlayacak açıklamalar yapmasını ister. O sıralarda yaklaşık altmış sekiz yaşında bulunan İbn Tüfeil bu zor işi yapamayacağını fakat bunu gerçekleştirecek birini bulabileceğini söyleyerek İbn Rüşd'ü halifeye takdim eder. İbn Rüşd bu unutulmaz karşılaşmayı şöyle anlatır. Emir-ül Mümin'in huzuruna girdiğimde İbn Tüfeil'in orada olduğunu gördüm. İbn Tüfeil emire ailemin şerefini ve asaletini anlatmaya başladı. Layık olmadığım şekilde beni mehdü sena etti. Emir bana döndü. Benim, babamın ve ailemin ismini sorduktan sonra şöyle dedi. Filozofların göklerle ilgili görüşleri nedir?
Kadim yani ezeli mi yoksa hadis yani sonradan meydana gelmiş mi diyorlar. Bu soru üzerine içimi bir endişe kapladı. Sebepler uydurmaya ve felsefi bilimlerle uğraştığımı inkar etmeye çalıştım. İbn Tüfeil'in hükümdarla neye karar verdiklerini bilmiyordum. Müminlerin emiri benim utandığımı ve çekindiğimi anlayınca İbn Tüfeil'e dönerek onunla bana sorduğu sorular üzerinde konuşmaya başladı. Aristo'nun, Eflatun'un yani Platon'un ve öteki bütün filozofların söylediklerini hatırlatıyor ve Müslümanların bunlara karşı kullandıkları delilleri naklediyordu. Kendisini bu konuya verip o meselelerle uğraşanlarda dahi görmediğim zengin bir hafızaya sahip olduğunu müşahede ettim. O beni rahatlatmaya çalışıyordu. En sonunda ben de konuştum. Bu konuda benim sahip olduğum bilgiyi öğrendi. Dönüşümde bana mal, değerli giyecekler ve binekler gönderdi. Bundan sonra hayatı boyunca bu bilim ve felsefe düşkünü hükümdarın iltifatına mazhar olan filozof, bin yüz altmış dokuz yılında İşbiliye yani Seville kadısı olur ve hükümdarın isteği doğrultusunda Aristoteles'in eserlerini şerh etmeye yani yorumlamaya başlar. Aynı yıl yazdığı Aristoteles'in Eczaül Hayvan adlı kitabının şerhinin dördüncü bölümünde işlerinin yoğunluğundan dolayı yeterince çalışamadığından ve Kurtuba'dan uzaklaştığı için aradığı kaynağı bulamadığından yakınmaktadır. Fakat bu görevi uzun sürmez. bin yüz yetmiş bir yılında Kurtuba baş kadısı olur. Bundan sonraki yıllar filozofun telif hayatının en yoğun geçtiği dönemlerdir. Nitekim Almegestos özetinde kendisini yangına tutulmuş bir kişi gibi hissettiğini, bir yandan eserler kaleme almaya çalışırken bir yandan da görevi gereği değişik yerlere gitmek zorunda kaldığını bildirir. Ancak bu seferlerinde bile ilmi çalışmalarını aksatmadığını görüyoruz. Nitekim bin yüz yetmiş sekiz yılında Fas'ta Tecevhürül Feleği, bin yüz yetmiş dokuzda Sevil'de bazı ilahiyat kitaplarını tamamlamıştır. bin yüz seksen iki yılında Ebu Yakup Yusuf onu İbn Tüfeil'in yerine özel doktor olmak üzere yeniden Marrakeş'e çağırır. bin yüz seksen dört yılında Ebu Yakup Yusuf vefat edince yerine geçen oğlu Ebu Yusuf Yakup da babasının zamanında olduğu gibi İbn Rüşd'e ilgi ve saygı göstermeye devam eder ve özel hekim olarak onu sarayında tutar. Fakat bin yüz doksan beş yılında Kastil Kralı sekizinci Alfonso ile savaşmak üzere Endülüs'e gelip Kurtuba'da konakladığı günlerde İbn Rüşd'ün hasımları olan ve çoğunluğunu fukahanın teşkil ettiği yörenin itibarlı din adamlarından bir grup mevcut şartlarda vesile kılarak daha önce muhtelif şekillerde Marrakeş'e ulaştırdıkları anlaşılan İbn Rüşd aleyhindeki şikayet ve ithamlarını yeniden hükümdara arz ederler. Bunun üzerine hükümdar Kurtuba Ulu Camii'nde İbn Rüşd ile birlikte muhaliflerin ithamlarını da dinler ve savaş ortamında zuhur edebilecek olumsuz durumları da göz önünde bulundurarak İbn Rüşd ile birlikte birçok fakih ve ilim insanını Kurtuba'ya yetmiş üç kilometre mesafede eski bir Yahudi yerleşim birimi olan Lucena'da mecburi ikamete tabi tutar. Burada kimsenin kendileriyle görüşmesine izin verilmez. İbn-i Rüşd ve diğer ilim adamlarının sürgünüyle ilgili olarak birçok muhtelif görüş vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de İbn Rüşd'ün Kurtuba kadısı iken halk arasında dehşetli bir fırtınanın kopacağına dair haberlerin yayılması ve toplumda bir panik havasının baş göstermesi üzerine bazı kişilerin bu olayı Ad kavmini helak eden rüzgara benzettiklerini ve bu sebeple çevrede mazgallar kazarak içine girdiklerini, buna karşı çıkan düşünürün Allah'a andolsun ki Ad kavminin gerçekten var olup olmadığı bile belli değil. Dolayısıyla onların ne şekilde helak edildiklerini de bilmiyoruz demesini gerekçe göstererek Kur'an'da varid olan bir olayı inkar ettiğini ileri süren muhaliflerinin şikayeti üzerine sürgün edildiğini bildirmektedirler. Bu da kuvvetli bir ihtimal olabilir arkadaşlar. İbn Rüşd'ün e, sürgünüyle ilgili bir görüş bu da. Yine bir başka görüş ise filozofun Halife el-Mansur'un kardeşi Ebu Yahya'nın taraftarı olmasıdır. Yani siyasi bir nedenle sürgün edildiğini düşünmüşler. Yine filozofun sürgünüyle ilgili sıra dışı olan bir görüşe göre filozofun gözden düşmesinin nedeni Aristoteles'in eserlerine yazdığı şerhlerden birisinde Venüs'ün yani Zöhre'nin bir tanrı olduğunu söylemesidir. Venüs bizlerin çoban yıldızı olarak da bildiğimiz bir gezegendir. Genelde doğu yönünde sabaha karşı çok parlak şekilde görünür. Az önce saydığımız İbn Rüşd'ün sürgün nedeniyle ilgili olarak en tutarlı görüş, Hristiyanlarla olan sıcak çatışma ortamından dolayı filozofların zarar görmemesi için uzaklaştırılması görüşüdür. Aksi takdirde fukahanın ve diğer ilim insanlarının İbn Rüşd ile birlikte sürgün edilmesinin nedeni açıklanamaz. Nihayet İşbiliye halkının ısrarlı talepleri üzerine bu mecburi ikamet kısa bir süre sonra kalkar. İbn Rüşd'e eski itibarını iade eden Halife el-Mansur onu Marrakeş'e davet eder. Filozof bu daveti kabul ederek Marrakeş'e giderse de burada fazla yaşayamayarak on Aralık bin yüz doksan sekizde vefat eder. Ondan bir ay sonra da Halife el-Mansur vefat edecektir. Cenazesi önce Marrakeş'te Tagezut kapısı yanındaki mezarlığa gömülmüş. üç ay sonra da memleketi olan Kurtuba'ya taşınarak İbn Abbas mezarlığındaki aile kabristanına defnedilmiştir. Bu büyük düşünürün tabutunun bir katırın sırtında Marrakeş'ten Kurtuba'ya taşınışını izleyenler arasında genç İbnül Arabi de bulunacak ve yıllar önce henüz küçük bir çocukken Kurtuba'nın bu ünlü kadısıyla çok kısa süren karşılaşmasını hatırlayacaktır. İbn Rüşd'ün kaç çocuğu olduğu bilinmemektedir. Ancak İbni Ebi Useybiya onun kendisi gibi fakih ve Endülüs'ün muhtelif yerlerinde kadılık yapan çocukları bulunduğunu ve bunlardan Ebu Muhammed Abdullah İbni Ebul Velid İbni Rüşd'ün çok değerli bir tabip olduğunu ve Halife el-Nasır'ı tedavi ettiğini, ayrıca Hiletül Bur isimli bir tıp kitabı kaleme aldığını bildirmektedir.
Batı dünyası bu büyük düşünürü İbn-i Rüşd adının tahrif edilmiş şekli olan Averroes ismiyle tanıdı. Bugün de birçok batılı yazar onu bu adla anmayı tercih etmektedir. İbn-i Rüşd ismi Arapçada daha kalın bir sesle İbn Roşd şeklinde telaffuz edilmekteydi. Baştaki İbn kelimesi Endülüs'teki Yahudiler tarafından İbranice'de aynı anlama gelen Aben şekline dönüştürülerek Aben Roşd denmiş. Daha sonra söyleniş şekillerinden kaynaklanan farklılıklarla birlikte seslerin düşmesi veya şekil değiştirmesiyle bugünkü Averroes şekline dönmüştür. İbn Rüşd'ün öğrencilerine gelince her ne kadar İslam dünyasında, Batı dünyasında ortaya çıkacak olan İbn Rüşdçülere benzer bir topluluk ortaya çıkmamışsa da Endülüs'te ve Mağrip'te kendisinden sonra öğrencilerinin uzun yıllar kadı ve müderris olarak görev aldıkları görülmektedir. Ne tesadüftür ki İbn Rüşd'ün ismi Doğu dünyasından çok Batı dünyasında daha çok anılmıştır. Hatta kendi ismini taşıyan felsefe grupları türemiştir. İbn Rüşdçüler olarak bilinen bu gruplar yüzyıllarca etkin olmuşlardır felsefe dünyasında. Bir görüşe göre Avrupa'da Rönesans'ı başlatan işte bu İbn Rüşdçülerdir arkadaşlar. Öncelikle Paris'te başlayan İbn Rüşdçülük yani Averroizm akımı kısa zamanda baştan başa bütün Avrupa'yı sardı ve Rönesans'a kadar en etkili felsefi hareket olarak Latin dünyasının gündemini işgal etti. Martin Fernandez'in naklettiğine göre ünlü kaşif Kristof Kolomb, Aristo ile İbn Rüşd'ün görüşlerine dayanarak dünyanın yuvarlak olduğunu ve İspanya'dan batıya doğru gidilince Hindistan'a ulaşılabileceğini bildirmiştir. Nitekim Fernandez, Kolomb'un Aristo evrenin küçük olduğunu ve kolayca İspanya'dan Hindistan'a gidilebileceğini söyler ki İbn Rüşd de onun söylediğini destekler dediğini bildirmektedir. on yedinci yüzyılın ünlü düşünürü Spinoza'nın eserlerinde her ne kadar açık ifadelerle belirtilmese de önemli ölçüde İslam filozoflarının etkisinin görüldüğünü ve özellikle din felsefe ilişkisi konusunda İbn Rüşd'den etkilendiğini görüyoruz. Kilisenin skolastik düşüncesinin en büyük temsilcileri olan Büyük Albert ve onun öğrencisi Aziz Thomas kendilerine düşman olarak İbn Rüşd'ü ve İbn Rüşd'leri görmüşlerdi. Onun fikirlerini yok etmek için ellerinden geleni yapmışlar. Arkalarına da kiliseyi almışlardı. Buna rağmen tam karşılarında yer alan İbn Rüşdçüler Rönesans'ı başlatmış, on sekizinci yüzyılda kendini gösteren aydınlanma hareketinin hazırlayıcıları olmuşlardır. Bu filozof ve bilim insanlarının başında da Nicolas Kopernik, Giordano Bruno, Francis Bacon, Kepler, Galileo Galileo, Hugo Grotius, René Descartes ve Tom Hobbes bulunmaktaydı. İşte İbn Rüşd kendisinden sonra birçok filozofu etkilemiş, Rönesans'ı başlatan filozoflar onun felsefesinden esinlenerek kendi felsefelerini kurmuşlardır. Temennimiz bugün Doğu'da da İbn Rüşd'e hak ettiği yerin verilmesidir. Artık zamanı geldiğini düşünüyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri İbn Rüşd'ün kendi eserleri ve onun hakkında yazılmış kitaplarla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız.